Diddy'nin sektöre nasıl bir korku saldığını ve sektördeki gücünü e, iyi gösterdiğini düşündüğüm bir tanığın ifadesi alınıyor şu an davada. Dawn Richard isimli kadın şarkıcı, soyadının Richard diye okunduğu iddia ediliyor. E, ben kabul etmiyorum, Richard diyeceğim. iki bin dörtte Diddy'nin M T V'de bir programı var. Ee, orada böyle gruplar falan kurdukları. O programda tanışıyor Diddy ile. Önce Dirty Kane isimli bir kız grubu kuruyor Diddy buna. iki bin dokuzdan iki bin on ikiye kadar olan dönemde de Diddy ile birlikte Diddy Dirty Money ismini verdikleri bir müzik grupları oluyor. Bu kadın zaten iki bin yirmi dört yılında Cassie dava açtıktan sonra Diddy'ye ayrıca bir tazminat davası açmıştı. Ben zamanında çok zor koşullarda çalıştırıldım ve tacize uğradığım bir ortamda çalıştırıldım şeklinde bir dava açmıştı. Hatta toplantılara Diddy iç çamaşırıyla katılıyormuş. Lütfen üzerine bir şey giy demesine rağmen kadının böyle bir iddiası var. Cassie'nin birçok kez dayak yediğine şahit olmuş. Hatta kendisinin Diddy'nin evinde Cassie ile birlikte mutfakta olduğu sırada Cassie yumurta pişiriyormuş mutfakta ve Diddy sinirli bir şekilde nerede kaldı benim yumurtalarım diye üst kattan inmiş. Cassie'nin yanına gelip içinde yumurta olan tavayı alıp kafasına vurmaya çalışmış. Cassie yere düşmüş ve cenin pozisyonuna geçip kendisini korumaya çalışmış. Ardından Diddy Cassie'nin boynuna e, kolunu geçirip yukarı sürüklemiş üst kata Cassie'yi ve daha sonrasında yukarıdan işte cam kırılma sesi, bağırış sesi vesaire geldiğini, yani dayak yediğini söylüyor Cassie'nin. E, bir şey yapmaya korktum diyor, polisi aramaya vesaire. E, Diddy Cassie'yi yerde sürükler, e, işte vurur, ağzına yumruk atardı e, şeklinde ifadeleri var ve bu şiddeti ne tetikliyordu diye sorulduğunda genelde Cassie'nin cevap vermesi bir şeylere, işte kendini savunmaya çalışması e, bunu tetikleyebilirdi veya işte tamamen random bir şekilde de gerçekleşebilirdi. Herhangi bir konuda görüşünü belirtmesi de bunu tetikleyebilirdi diyor. Dawn Richard Cassie'nin dayak yediği bir ana şahit olduktan sonra diğer Dirty Diddy Money grubundaki bir başka bir kadın Kelana Harper'la birlikte şahit olduktan sonra ertesi gün Diddy bunları stüdyoda bir köşeye çekip konuşmuş. Hatta stüdyoda kapıyı kilitleyip içeride bunlarla konuşmuş ve sizin şahit olduğunuz şey bizim Cassie ile aramızdaki tutkunun bir göstergesiydi. Hiçbir şey söylememeniz sizin yararınıza olur. Benim geldiğim yerde insanlar böyle konularda konuşursa kayıplara karışabilir şeklinde şeyler söylemiş. Daha sonra da Dawn Richards'a Diddy çiçek göndermiş. Dawn Richards bu insanlar ortadan kaybolabilir şeklindeki söylemi bir ölüm tehdidi olarak algıladığını, sonrasında gönderdiği çiçeklerinde onu çok korkuttuğunu söylüyor. Cassie'ye karşı gerçekleştirilen şiddet olaylarına Diddy'nin şirketi Bad Boy Records'ın başkanı Harvey Pierre isimli kişi de şahit oldu diyor. Diddy'nin asistanı Capricorn Clark isimli kişi şahit oldu ve Mia, bir başka asistan, davada tanıklık yapması beklenen, onun da şahit olduğunu söylüyor. Cassie'nin kendi ifadesinde de bahsettiği D-Rock isimli bir rapçi vardı. Bu aynı zamanda Diddy'nin koruma ekibinden biriymiş ve bu kişinin de çok sürekli şahit olduğunu ifade etti Cassie'nin yediği dayaklara. Peki bu kişiler müdahale etmez miydi sorusuna hiçbirimiz hiçbir zaman müdahale etmezdik dedi. New York Central Park'ta gerçekleştirilen bir etkinlik sırasında ya da öncesinde sanırım Diddy'nin yine Cassie'ye yumruk attığına şahit olmuş. Cassie banyoya gelmiş, ağlıyormuş, gözü şişmiş. Bu yüzden bu etkinlik boyunca güneş gözlüğü takması gerekmiş. Bu etkinlikten Los Angeles'a dönerken arabada Diddy'nin Cassie'nin ağzına tokat attığını ve kes sesini diye bağırdığını söylüyor.
Bunu arabadaki diğer yolcular ne tepki verdi sorusuna da yolun kalanı boyunca hepimiz sessiz kaldık diyor. Ben kendime şu soruyu soruyordum. Diddy güya sevdiği birine bile bunu yapıyorsa bana, yani bir çalışanına neler yapmaz e, diye düşünmüştüm ve Diddy'ye karşı hep e, yumuşak bir tavırda yaklaştım. E, hiçbir zaman da ilişkiye müdahale etmeye çalışmadım kendi güvenliğim için diyor. Diddy'nin Cassie'ye, Cassie'nin kariyeriyle ilgili şunu söylediğini duydum diyor. E, Cassie'ye demiş ki Diddy, senin kariyerin benim zaman çizelgeme yap- göre yapılacak. E, bir noktada evet kariyerin yükselişe geçebilir ama benim istediğim noktada olacak e, demiş. Bunu iddia ediyor ki Cassie'nin e, Diddy ile on albümlük anlaşması olmasına rağmen sadece tek albümü yayınlandı biliyorsunuz. Aa, mahkemeden çizim koymamışız. Bu mahkemeden çizim. Bu arada Diddy mahkemede bayağı hani şeymiş, işte el kol hareketleri yapıyormuş bu şekilde, sürekli notlar yazıyormuş avukatlarına, sürekli böyle fısıldıyormuş falan, aktif bir şekilde katılıyormuş yani. Diddy'yi hiç madde kullanırken gördüğüm sorusuna bir sürü farklı madde çeşidi saydı. Şimdi burada söylemek istemediğim. Bu maddeleri ona kim getiriyordu sorusuna da One Stop isimli bir tedarikçinin getirdiğini söyledi. Sadece yani madde değil, doğum kontrol hapına kadar e, getiriyormuş ve sürekli yanlarında gezdirdikleri bir Louis Vuitton çantada bunların sıklıkla taşındığını gördüğünü söyledi. Diddy belinde sürekli su tabancası diyelim, banlanmayalım, taşırdı diyor. Korumaları da bu su tabancalarını taşırdı diyor. Dawn Richards diyor ki ben Bad Boy Records'tan, yani Diddy'nin plak şirketinden ayrıldıktan sonra da şarkıcılık yaptım. Ne zaman kariyerimde biraz momentum yakalayacak gibi olsam Diddy beni FaceTime'la arardı diyor. E, ve bu aramalarımı açmayınca Diddy'nin çevresindeki diğer insanlar beni açana kadar tekrar tekrar aramaya devam ederdi diyor. Bu konuşmalarda Diddy ile hep çok yumuşak bir şekilde konuşmaya çalışırdım. Onu tetiklememek için ve hep ona bro yani abi şeklinde hitap etmeye çalışırdım diyor. Tabii ki bu kadının çapraz sorgusunda Diddy'nin avukatları bu kadının güvenilir bir tanık olmadığını, kendisi de Diddy'ye şu an açtığı bir tazminat davası olduğu için kendisinin bir çıkarı olduğunu söylüyorlar. Bu Diddy'nin Cassie'ye içinde yumurta olan tavayı attığı mevzuda da işte bir tavanın Cassie'ye çarptığını söylemişsiniz bir ifadenizde, bir ifadenizde duvara çarptığını söylemişsiniz. Neden bu olayı tam hatırlamıyorsunuz? İşte yalan mı söylüyorsunuz tarzında üstüne gittiler kadının. Kadın da şey dedi, yani zaman geçtikçe daha çok şey hatırlıyorum üzerinden çok vakit geçmiş olduğu için. Örneğin bu Diddy'nin kullandığını söylediği maddelerden bir tanesi işte burundan alınan anladığım kadarıyla madde için. Sen bunun daha önce verdiğin bir ifadede bu maddeden bahsetmemiştin. Şimdi verdiğin ifadede bu maddeyi de kattın. İşte neden sürekli ifadeni değiştiriyorsun tarzında üstüne gitmeye çalıştılar kadının. Yani jüriye bu kadının bir öyle bir böyle dediğini anlatmaya çalıştılar. Yani olayların üzerinden on beş sene geçmiş. E, genel hatlarıyla e, hatırlıyor olması yeterli olurdu benim için açıkçası ben jüri olsam. E, kendisine şey soruldu. Siz Diddy ile çalışmayı bıraktıktan sonra kendi çıkardığınız şarkılar hiçbiri Diddy ile yaptıklarınız kadar başarılı olmadı değil mi? Şeklinde sorular soruldu. İşte sen tekrar Diddy'ye ulaşıp e, ayrıldıktan sonra onun yanından onunla çalışmak istedin değil mi vesaire şeklinde. Burada en ilginç olanı isim verdi bu kadın ve bu ismi Diddy'nin avukatları verdirtti bu kadına. O çok ilginç. Demek ki Diddy'nin avukatları birilerini e, ortaya atmaya çalışıyor artık. Şey diye sorular. Bir ifadenizde Cassie'nin bir restoranda Diddy tarafından yumruklandığı sırada orada işte A-list başka ünlüler olduğunu söylemiştiniz. Bu ünlülerin ismini neden vermediniz dedi. Kadın da sormadılar ki dedi ve kimdi bu ünlüler deyince Usher, Ne-Yo, Neo değil, Neo. Şimdi abla yanlış e, telaffuz ettin, doluşmasın yorumlara. Bir de Jimmy Iovine isimli ünlülerin de orada olduğunu söyledi. Bu bana çok ilginç geldi. Diddy tarafı biraz şey mesajımı vermeye çalışıyor. Bakın, sizi de top altına atarız, İsimler söylemeye başlarız gibi bir e, Hollywood'a korkumu salmaya çalışıyorlar diye düşündüm. Bir sonraki tanık Cassie'nin eski best friend'i Kerry Morgan olacak. Onu da anlatacağım. Yorumlara da bekliyorum.